Derince bir kaseye yarım çay bardağı zeytinyağını, yarım kahve fincanı soya sosunu, iki diş doğranmış sarımsağı, iki yemek kaşığı sirkeyi, bir çay kaşığı kekiği, bir çay kaşığı karabiberi, bir çay kaşığı kimyonu ve bir çay kaşığı toz kırmızı biberi alıp karıştıralım. beş yüz gram jülyen doğranmış dana etini hazırladığımız marinasyona ekleyip iyice karıştıralım. Kapaklı bir kaba aktaralım. Sosun tüm etlere ulaştığından emin olacak şekilde yaydırıp kapağını kapatalım. Mümkünse bir gece, değilse en az üç dört saat buzdolabında bekletelim. Pişireceğimiz zaman bir saat öncesinde etleri kabıyla birlikte buzdolabından çıkarıp mutfak tezgahının üzerine alalım ve bekleterek oda ısısına ulaşmasını sağlayalım. Döküm tavayı harlı ateşin üzerinde iyice ısıtalım. Etleri ısınan tavaya alalım ve ters yüz edip çevirerek fazla kurutmadan pişirelim. Kızaran etleri tavadan alalım, başka bir kapta bekletelim. İnce şeritler halinde, yani jülyen doğradığımız bir adet kırmızı biberi, iki adet yeşil biberi ve bir kuru soğanı aynı tavaya alalım. Ara ara karıştırarak hafif diri kalacakları şekilde çok öldürmeden iki üç dakika kadar pişirelim. Ocaktan almaya yakın karabiber ve tuz ilavesi yaparak lezzetlendirelim. Tekrar karıştırıp ocağın altını kapatalım. Orta kısımda etleri koymak için yer açıp kızarttığımız etleri de tavaya yerleştirelim. Ve hemen dumanı üzerindeyken sıcak sıcak servis edelim. Tada! Dana etli fajitamız hazır.